CHP Edirne İl Başkanlığı tarafından 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 101. Yıldönümü nedeniyle tören düzenlendi. Törende CHP Edirne İl Başkanı Fevzi Pekcanlı anıta çelenk sundu. Sunumun ardından tören saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile devam etti. Törende konuşan CHP Edirne İl Başkanı Fevzi Pekcanlı, Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi egemenlik kayıtsız şartsız milletindir İlkesini yeniden yürürlüğe koymak ve egemenliği tek adamın elinde alarak tekrar millete vermek yerine Cumhuriyet Halk Partisi'nin demokrasiye inanan evlatlarının görevi olacaktır dedi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Kurtuluş Savaşı'nı başlatmış, idare etmiş, Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran ve milletine armağan eden meclistir. Bir konunun altını çizmek gerekir. Bu ülkedeki tüm resmi kurumlar devlete aittir. Oysa parlamento isminden de anlaşılacağı üzere milletin meclisidir. Kim ne derse desin, tek adam vesayeti ne kadar baskı yaparsa yapsın, bizlere, çocuklara ve gençlere emanet edilen meclisin bekçisi olacağız.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Gerçekleştirilen törende açıklamalarda bulunan Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan, dünyada ilk olan bütün dünya çocuklarına armağan edilen Çocuk Bayramı'nın ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun 101. Yılını bir kez daha kutluyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun dedi.
Kuşkusuz bu millet çok büyük mücadeleler verdi bugünlere gelmek için. Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliğinde, başkomutanlığında dünyadaki en güçlü emperyalist devletlere karşı koydu. Yenilemez denilenleri yendi. Geçemezsiniz dedi, geçirtmedi. Bu millet onuru, namusu, bayrağı, dini, dili, vatanı söz konusu olduğunda öyle bir araya gelir ki, öyle etten bir duvar, çelikten bir kale oluşturur ki, bütün dünyanın yedi düvelin o güçlü donanmalarını, armadalarını, savaş makinelerini sadece ve sadece yüreğiyle, inancıyla, imanıyla yok eder. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk çocukları başta olmak üzere dünyada ilk olan bütün dünya çocuklarına armağan edilen Çocuk Bayramı'nı ve Türkiye Büyük Millet Meclisimizin kuruluşunun, Gazi Meclisi'nin kuruluşunun 101. Yılını bir kez daha kutluyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.